Havada es attı yani.
Burak in şeyden. Ha, kapıdan in Burak, kapıdan kapıdan Burak.
Ananı sikeyim kapı. Kapı.
Kapıya bakıyorum.
Yukarı çıkıyor yukarı çıkıyor.
İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert, şimdi bittin sen.
Burak arkam, Burak arkam.
Atayım mı flash? Dur attım.
Oyna.
Atla. İşte bak.
Kanka ama çık oğlum.
Ben çıktım, pompalıyla vurdum. Benim.
Oğlum o ne öyle bana bak ya. Kör olmadım oğlum o.
Vurdum bayağı bir M4A1S işte fark. Burak önün içi.
Solun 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 solun.
Arkan lan. Arkan arkan arkan.
Heh burası.
Babam benim be.
Helal oğlum lan Burak Can Benzer.
Hamster'ım benim. Hamster'ım
Oğlum senin aklın ben.
Sen
fındık kafa be.
smoke attı kanka, dur smoke bozuyorum.
Oha ne ara geçti lan oraya?
Ben öldüm ama.
Palas SS2 var. Palas SS2 var. Yakın girersen vurursun. Helal.
Helal Burak.
Geliyor geliyor, buraya zıplayabilir, dikkat et.
Geldiler. Ha.
Ananı vurdum.
Kanka arkanız var, arkanız var.
<laughs>
Ananı sikeyim mesela ya.
Lan. Oğlum sen ne kadar kötüsün.
Ölme öl. Çok iyisin lan BurakSilver.
Ya da kanka bak.
Hadi gelin A short rampa. Cebo seni öldürürüm ha.
Ya kanka ben de buraya giriyorum, yanına giriyorum. Sikerim böyle oyun.
<laughs> Gel Burak.
Cebo short'a zıpla.
Öldü bir.
Bastım Cebo.
Sayda smoke atıyorum kur. Bomba sendeyse.
Ha geldi.
Burak gel Burak.
Bekle.
Açacağım gel.
Çık git çık.
Smoke attım smoke içine kur.
Amına koy.